MelŞah Mutfakta'dan herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kahramanmaraş'ın meşhur sömelek köftesi tarifimi sizinle paylaşmak istedim. Oldukça lezzetli, görünümüyle de harika ve bir an önce yemek için sabırsızlandıran bir yemek oldu. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle köftemin iç harcı için malzemelerimi bu şekilde bir kenara koydum. iki bardak, iki su bardağı dolusu kısırlık bulgurum var. yüz elli gram kadar kıymam, bir çay kaşığı dolusu karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı tuz, bir çay bardağı irmiğim, üç yemek kaşığı dolusu unum, bir tatlı kaşığı biber salçam ve bir adet de yumurtam var. E, sosu için iki yemek kaşığı dolusu tereyağı, bir yemek kaşığı domates salçası, bir çay kaşığı nane, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı tuzum ve üzerini süslemesi için de sarımsaklı yoğurdum var. İçerisine üç diş sarımsak ve iki su bardağı dolusu yoğurtla birlikte çok az bir miktarda tuz attım. Üzerine süslemek amaçlı yoğurdumu ilave edeceğim. İsterseniz hemen yapım aşamasına geçebiliriz. Öncelik olarak iki su bardağı dolusu kısırlık bulgurumu bir kabımın içerisine alıyorum. Ve üzeri çok geçmeyecek şekilde bir miktar sıcak su ilave ediyorum. yirmi dakika kadar dinlendirmeye bırakacağım. Şöyle hava almayacak şekilde üzerini kapatıyorum. Evet, dinlendirmiş olduğum bulgurlarımı bir kabımın içerisine aldım ve geriye kalan diğer malzemelerimi ilave edeceğim. İrmiğim vardı. Biber salçam vardı. Bir adet yumurta, üç yemek kaşığı unum, karabiberim, kimyon, tuzum ve en son olarak da kıymam burada.
Şimdi bütün bu malzemeleri karıştıracağım ve elimle yoğuracağım. Evet, artık yoğurma işlemi bittikten sonra köftelerime, e, şekil verme aşamasına geliyorum. Bu aşamada hafif elinizi ıslatabilirsiniz kolay bir şekilde, e, şekil almasını istiyorsanız. Köftelerimin sıkma işlemini bitirdim. Birazdan kaynamaya yakın suyumun içerisinde yaklaşık olarak on beş dakika kadar köftelerimi kaynatacağım, e, haşlayacağım. Kaynayan suyumun içerisine köftelerimi atıyorum artık. Burada özellikle şuna dikkat edelim. Kaynamış köfte suyumdan, e, kepçe yardımıyla bir bardak alıyorum. Neden? Bunu sosu için özellikle içerisinde kullanacağım. Köftemizin sosunu şimdi hazırlamaya başlayabiliriz. Öncelik olarak tenceremin içerisine iki yemek kaşığı dolusu tereyağımı alıyorum. Erimiş olan yağımın içerisine domates salçamı ilave ediyorum.
Hemen ardından, e, ayırmış olduğum suyu içerisine ilave ediyorum. Ardından baharatlarımı atıyorum. Yaklaşık olarak bir on dakika kadar bu şekilde, e, alttan yukarıya doğru şekli bozmadan yavaş yavaş karıştırarak artık pişirme işlemini tamamladık. Ocağımın altını kapatabilirim. Çünkü şu anda, e, köfteler sosu büyük bir oranda çekti. Artık servis tabağıma alıp süsleme aşamasına geçebilirim. Evet, son olarak tereyağının içerisine pul biber attım. Yoğurdun üzerine tereyağlı pul biberli güzel bir görüntü oluşması açısından son olarak üzerine ilave edeceğim ve nane ile de süsleyerek artık sömelek köftemin yapım aşamasını tamamen bitirmiş olacağım. Arkadaşlar, sömelek köftemi yaptım. Artık afiyetle yenilebilir bir kıvamda. Bugünlük benden bu kadar. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna da basarsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.